Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yine huzurunuzdayım. Tekrar yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Anlaşılan söz söylemenin bir anlamı olmuyor bu mecliste. Çünkü, çünkü vicdanlar, akıl, Cenab-ı Allah'ın bahşettiği şekilde değil, başka türlü çalışıyor. Ama bu şu söyleyeceklerim belki sizin aklınızı başınıza toplamanıza imkan sağlayabilir. Şimdi Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin başına çok eski yıllardan beri bela olmuştur. bin dokuz yüz altmış bir yılı darbe, altmış darbesinden sonra oluşturulan altmış bir Anayasası ve ondan sonra oluşmuş olan Danıştay, Türkiye'de farklı odakları oluşturmak suretiyle milli iradenin gün ola ki altmış ihtilalinin arzu etmediği bir iktidar iş başına gelirse bu iki kurum, bu iki organ o iktidarı gemlesin, engellesin. Tabii ki ihtilal sert bir davranıştır. O sert davranışın ürünü olan bu iki yargı kurumu da Türkiye'yi ciddi sorunları yaşatabilecek bir hale getirmiştir. Sonu on iki Mart darbesi veya muhtırası olmuştur ve arkasından da on iki Eylül darbesi gelmiştir. on iki Eylül darbesinin yaratmış olduğu Anayasa Mahkemesi de aynen bir önceki Anayasa Mahkemesi gibi Türkiye'ye ciddi sorunlar yaratmıştır. Sizin jargonunuzda ideolojik karar vermiştir, bu doğrudur. Bizim jargonumuzda Anayasa Mahkemesi sıfatını bir kenara bırakarak yasama organını kontrol eden bir güç haline gelmiştir. Denetleyen değil, dikkat buyurun, kontrol eden. Bu amaçla üç yüz altmış yedi gibi ucuze, ucube bir karar verebilmiştir o Anayasa Mahkemesi. Bu sebeple yorum kararı diyerek milli ve manevi değerleri ortadan kaldıran türbanla ilgili yorum kararında milli vicdanı rahatsız eden bir karar verebilmiştir bu Anayasa Mahkemesi. Dahası sizin hakkınızı o dönemde dikkat buyurun, iyi dinleyin bunu. Adalet ve Kalkınma Partisi aleyhine iptal kararı açıldığında, kapatma kararı davası açıldığında o Anayasa Mahkemesi bugünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kapatma kararı vermiş ve bunu para cezasına çevirmiştir Türkçe anlamıyla. Burada Milliyetçi Hareket Partisi olarak ilk karşı çıkan biz olduk. Çünkü hukukun üstünlüğünde böyle bir karara gerek yoktu. Şimdi siz, şimdi siz buradan aldınız.
İleri demokrasi dediniz, Anayasa Mahkemesi'nin üzerindeki ceketi çıkardınız, şapkayı çıkardınız, yerine A K P Anayasası, Anayasa Mahkemesi anlamına gelecek bir mahkeme kurdunuz. Bakın o Anayasa Mahkemesi ne kararı verdi? O Anayasa Mahkemesi eski Anayasa Mahkemesi kadar vahim, eski Anayasa Mahkemesi kadar siyasal, eski Anayasa Mahkemesi kadar ideolojik nitelikte karar verdi. Ne kadar vahim? Anayasa Mahkemesi yürürlükten kalkmış bir anayasa ile yeni yürürlüğe girmiş bir anayasanın maddelerini aynı anda, aynı kararda uygulayacak kadar vahşi bir karar vermiştir. Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin Anayasa Mahkemesi önündeki davada eski değiştirilmiş anayasa itibariyle Cumhurbaşkanlığının görevi yedi yıl olmasına rağmen ya yedi yıldır diyecekti, ona göre karar verecekti veya bu madde değiştirildiği için dört artı dört yıldır diyecek, buna göre karar verecekti. Fakat öyle bir karar verdi ki Cumhurbaşkanlığının görev süresi hem yedi yıldır hem de artı dört yıldır. İşte yargının siyasallaşması dediğimiz olay bu kadar vahim, bu kadar garip sonuçlar ortaya çıkarabilmektedir. Dolayısıyla bu kanun içerisine getirilmiş olan, kanun teklif içerisinde bulunan Anayasa Mahkemesi ile ilgili hüküm de Anayasa Mahkemesi'nin bu vahim durumunu Yüce Meclis'te bir kez daha tartışılma imkanı sağlamıştır. Ben şimdiye kadar aklı selimin hakim olmadığı, şimdiye kadar Cenab-ı Allah'ın bahşettiği akıl, vicdan ve izanın parmaklara yansımadığını, Sayın Eymayan'ın ifadesiyle akılla donatılmayan parmakların demokrasiyi yok eden canavarlara dönüştüğünü
Teşekkür ediyorum.